Üç öğün yerim.
Nohut dürüm üç öğün.
Üç öğün, evet. Niko'nun ellerinden gerçekten yalan yok, abartı yok. Üç öğün yerim. Sabah hiçbir şekilde kahvaltı yapmıyorum, şu kadar hariç bir dürüm yerim.
Yani Bay Döner bunu diyorsa herkes demesi gerek.
Mükemmel bir şeydir. Evet, Bay Döner olarak ben bunu diyorum. Niko ile ortak çalışıyoruz. Hiç sıkıntı yok.
Niko, Bay Döner de yiyormuş seninle bak
Kardeşim burada durup kadar.
Evet efendim, Bay Döner bile yedi buradan.
nohut dürümünü.
Bulamazsınız efendim böyle. Böyle efendim. Aşk ile. Bunun adı sarı kız.
Sarı kız.
Sarı kızı boyuyoruz. Yeşile boyadık. Sıra kırmızıda. Kırmızıya boyuyoruz. Böyle. Oldu kırmızı. Ne oldu? Kıpkırmızı. Kırılır.